Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra tekrar bir videoyla karşınızdayız. Tekrardan açıldı nasip olursa. Bir açılma kapanma olaylar oldu da onlar nasip olmadı, demek ki nasip değilmiş. Tekrardan açmaya karar verdik. JustHomeLand olarak değil de JastMarian olarak geri dönmeye karar verdik. Ben D1 Ferhat'ın önderliğinde eski ortamı kurmayı planlıyoruz. Yani tek düşüncemiz bu, tek gayemiz bu şu anlık. Hayırlısı olsun bakalım. Bütün eski dostları bekliyorum, eski arkadaşları, yeni kardeşlerimizi de bekliyoruz. Olursa olur eski bir jailbreak ortamı, olmazsa da sağlık olsun, can sağlığı. Videonun açıklama kısmında Facebook adresi, Instagram adresi, işte Discord adresi, Ts3 adresini vereceğim ben zaten. Gelmek isteyen gelebilir. Yani başımızın üstünde yeriniz vardır. Bunu öncelikle bildirelim. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.